Yeni arabamızı alıyoruz. Buna bir hayırlı olsun alarım, haberiniz olsun. Alayım mı? Alayım mı?
Aa!
Alıyorum. Ne yazıyor? Yeni bir araba var, daha iyi istatistikler için yükseltmeler satın al. Yükseltmeler de bunlar. Şimdi yeni arabamızı deneyelim. Tabi bunu da kardeşim denesin artık. Benden bu kadar.
<coughs> Gel buraya çık.
Hangisini basayım?
Oka bas. Heh.
Basayım mı? Abi.
Hadi bas bas, istediğin oyna. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi Mavimle oynayacak. Konuşsana Mehmet birazcık.
Ya versene. Ne yaptın?
Konuş biraz. <coughs> Bak bu arada buradaki kimse de yok ha. Bu yarışı bitir, videoyu kapatalım. Uuu. Birine enkaz yaptın. Hızlı. Hızına bas.
Hızlı mı ki?
Ortaya bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Ha, tamam. Dön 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 dön. Köprüden git.
Lan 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 lan.
Bir şey olmaz. Seni önde götürür. Işık için kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar bugün İbrahim Halil'in doğum günü. Onun için para biriktirdik ve onun almasını istedik. İstediği araba buydu. Bir doğum günün kutlu olsun İbrahim Halil, alırız. Yorumlara yazın, görsün, mutlu olsun.
Bu arabayı sen.
Oyunun adını merak eden varsa aşağıya link diyorum. Adını bırakacağım, bakabilirsiniz.
Bitti. İkinci oldum. Bakalım ne kadar para aldık. Sonra kapatalım videoyu. Bak videonun kapanışını sen yap.
Tamam.
Geç şuraya. Parayı da gösterirsin. İleri.
Bastın mı?
Bas bas bas. 350 TL geç şuraya. Hadi konuş.
Evet arkadaşlar, bu parayı ben kazandım. Bakın kaç lira kazandım.
Tam 350.
350 lira kazandım.
Hadi videoyu kapat.
Hadi.
Kanalıma abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı
Yorum yapmayı.
de yorum yapmayı unutmayın. O zaman bay bay.